Merhaba arkadaşlar. Ee, makale konum Challenges and Solution and Updating and Operating on the Fly. Yani e, kısacası şu: operating system'e update geldiğinde bunu bilgisayarı reboot etmeden, tekrar baştan başlatmadan bilgisayarda kullanılabilir hale getirmek. Yani bunu nasıl yaparız? Nasıl ederiz? Bunu makalede ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Bunu anlatmaya çalışacağım. İçerik olarak sırayla introduction, işte mevcut yaklaşımlar, daha sonra bu mevcut yaklaşımlardan sonra bizim nasıl bir yaklaşım sergileyeceğimiz, background'da yani bizim yaklaşımımızın dizaynı, K iki operating sistemin yani kullandığımız için oradaki update'i nasıl yapacağımız, analiz sürecimiz, analiz metotlarımız, bunlar analiz metotlarımızın başlıkları ve bizim yaptığımız e, incelemenin detaylarını ve sonuç bölümüyle makaleyi bitireceğim. <clears throat> Biliyorsunuz, operating sistemlere güncelleme aldığımız zaman işte bunu yüklememiz için baştan başlatmamız gerekiyor. İşte lütfen bilgisayarınızı baştan başlatın diyoruz. Daha sonra bu güncellemeler bilgisayarımıza yüklü şekilde geliyor. Peki bunu yani olması bizim için bir kayıp olmayabilir şu anki kullandığımız sistemlerde, ancak bilgisayarı reboot etmenin çok önemli olduğu ve çok riskli olduğu sistemler var. Mesela serverları düşünürsek, sürekli veri alışverişi olduğu, hiç kapanmaması gerektiğini düşünürsek bunlar da daha riskli bu işlemler. Sırf bu yüzden çok önemli update'ler geldiği halde, operating system update'leri geldiği halde bu risk yüzünden haftalarca bu reboot etme işlemini yapmayan serverlar var. O yüzden böyle bir yaklaşıma gidilmiş bu sorunu çözmek için. Mevcut yaklaşımlar, bundan önceki yaklaşımlar nasılmış? E, Redundant hardware dediği normal bildiğimiz iki tane physical identical machine düşünelim. Bu machine'ler birbirinin aynı sistemi çalıştırıyor. İkisi de aynı. Biri çalışırken öbürü update'i alıyor. Daha sonra synchronize edilip bunun görevi bitiyor. Mevcut update'li bilgisayar çalışmaya başlıyor. Yani virtual machine'ın hardware, yani physical olanını düşünelim. Virtual machine değil, bu physical machine. Burada zaten ikinci teknik virtual machine. Sanki iki tane makine varmış gibi birinde update işlemi yapılıyor, öbüründe normal prosesler devam ediyor. Daha sonra burayı kapatıp e, update'li machine'e yönlendirme yapılıyor ve sorun çözülüyor. Mevcut yaklaşımlar bu ikisi. Zaten ikisi birbirinin aynısı. Biri physical, öbürkü soft, software versiyonu yani. Bizim yaklaşımımız ne olacak? <clears throat> Biz tabii ki bilgisayarı baştan başlatmadan çözeceğiz problemi. Reimplement gerekmeyecek.
Ee, asıl temel çözüm noktamız şu: interface'leri kaldırıyoruz. Yani kernellerdeki modüllerin interface'lerini kaldırıp o interface'leri, sınırlarını kaldırıp kendi metotlarımızı içine gömüp daha sonra o interface'leri tekrar eski kullanılabilir haline getiriyoruz. Ana amaç bu. Yani kısaca kodu bozuyoruz. Ancak bu kodu güvenli bir şekilde bozuyoruz. O kod çalışırken sonuçta farklı proseslerle etkileşim halinde olabilir. Bu etkileşimi bozmadan o kodun içine farklı kodlar, yani update'leri gömüyoruz. Asıl amaç bu. Bunu nasıl yaptığını ilerleyen slaytlarda anlatacağım. Safely updating dediğimiz olay bu zaten. Yani sonuçta bir modül tek başına kernelde çalışmayabilir. yüz tane modülle etkileşimli olabilir. Bu bir modülün eğer update'i geldiyse o diğer yüz modülü kötü bir şekilde etkilememesi için ötekilere save point noktası eklenmesi lazım ve o şekilde update edilmesi lazım. Bunun nasıl olacağını göstereceğiz. Design'ımız şimdi öncelikle bir save point. Yani save point dediğimiz ne? Bizim modüllerimiz idle mı quiescent, yani boşta mı yoksa uykuda mı? Kısacası modüllerimiz boşta veya uykudaysa bunlar yani update edilebilir modüller demek. Proseste ise bunun farklı bir e, uygulamaya tabi tutulması lazım. State tracking dediğimiz işte o modülün hangi modüllerle etkileşim halinde olduğu, değiştirdiğimizde programda veya operating sistemde nelerin bozulacağını vesaire bunları track eden, takip eden bir tablo gibi düşünelim. İşte neyi sağlayacak bu? Block new access, yani yeni erişimleri engelleyecek. Sonuçta o update edilirken farklı yeni bir istek gelebilir o modüle. Sonuçta e, nasıl diyeyim, çalışan bir sistemi biz değiştiriyoruz. Çalışan bir sistemde her an yeni bir requestler doğabilir. Bu requestleri engellememiz gerekiyor. O yüzden blok etmesi lazım state tracking'in. Transfer mechanism de bütün bu güven işlemleri güvenli bir şekilde bitirdikten sonra eskiyi yeniye transfer etmek. Daha doğrusu update edilmişi yeni olarak kullanmak. Burada kısaca göster. Yani önce detect save point, sonra state tracking, daha sonra transfer. <clears throat> E, bu işlemleri yapmak için bizim makalemizde K kırk iki diye bir operating system var. Bunu kullanmışlar. K kırk ikinin özelliği ne peki? Scalability ve custom, yani ölçülebilir ve kişiselleştirilebilir olması. Bu operating open source bir operating system. Bunu kullanmışlar. Özelliklerini yazdım. altmış dört bit PowerPC sistem. İşte Linux A P I ve A B I'lerini, yani E, A P I dediğimiz biliyorsunuzdur. Binary interface'leri, yani daha böyle A P I'nin interface'i gibi değil de bit bit işletim e, prosesleri takip edebildiğimiz şeyleri de destekliyor. Kısacası kernel objelerini daha ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Each resource e, e, burada bir de bizim modüllerimizin içinde bulunan instance'lar, objeler daha ayrıntılı bir şekilde manage edilebiliyor, yönetilebiliyor. Bir avantajı da bu K kırk iki operating sistemin. Ve bu objelerin hepsi O T T, Object Translation Table denilen bir tabloda tutuluyor. Yani bu obje daha önce hangi objeyle etkileşime girdi, şu anda hangi objeyle etkileşimde, değiştirirsen neler etkilenir gibi bir tablo tutuyor. Yani bizim incelememizi yapmamız için çok iyi bir operating system.
O operating system çözmüş zaten yarısını problemi.
Yani tabii sonuçta bunu Windows'ta da deneyebilirler, değil mi? Linux'ta da deneyebilirler ama K kırk iki seçerek sorunu baştan çözmüşler. Bu şekilde yani başka K kırk ikinin avantajı ne? Ee, biz o kernel objelerini tek tek alıp inceleyip convert edebiliyoruz. Ondan sonra onların internal state'lerine gidebiliyoruz. Yani kısacası hocamızın da dediği gibi çok esnek bir operating system. Her şeye el atabiliyoruz. Her şeyi yönetebiliyoruz. Böylece incelememiz kolay olduğu için de update'i de nasıl yapacağımız, hangi modülleri etkileyeceğimiz, hangi modülleri etkilemeyeceğimizi çok rahat sezebileceğiz. Bu K kırk ikinin e, nasıl bir yapıya sahip olduğu <clears throat> makalede geçmiyor. Ben bunu başka kaynaktan buldum. Hani gördüğünüz gibi neredeyse o kadar çok parçaya bölünmüş ki hani objeleri tek tek çok rahat bir şekilde ulaşabileceğimiz file serverları, işte page manager'ları falan çok ayrıntılı bir operating system yapısı. Dynamic Update. <clears throat> Şimdi K kırk ikide bu Dynamic Update'i nasıl yapacağız? Öncelikle bizim tabii o modüllerin e, nelerle etkileştiğini bilmemiz lazım. Bunu bildikten sonra o modülün, daha doğrusu update edilecek modülün, sonuçta şimdi bizim çalışan bir sistemimiz var. Update'i aldık. Yeni versiyonları geldi. Hangilerinin yeni versiyonları geldiğini önce tespit ettik. Diyelim on tane çalışan modülümüz var. Üçünün update'i geldi. O üçü tespit ettik. Hangileri değişecek? Tespit ettikten sonra o üçünün diğer etkileşimdeyse eğer farklı modüllerle etkileşimini kestik. Blokladık yani. Onu güvenli bir safe point yaptık. Güvenli hale getirdik. Daha sonra Bu kernel module loader dediğim şey o demin örnek olarak verdiğim yükleme işlemi. Yani aynı kernele nasıl Linux'ta insmod'la yüklüyoruz, aynı bu şekilde yükledik. Baktık modüllere, neyle etkileşimli yaşayan objeleri bulduk. Daha sonra e, güvenli hale getirdikten sonra interface'lerini interface'lerinden arındırıp bizim objelerimizi, yeni değişen instance'larımızı yükleyeceğiz. Bunu ayrıntılı olarak extending bölümünde anlatacağım. Bu sadece bir fikir olsun diye şey yaptım. Makalede bu sırada gittiği için anlatıyorum böyle. Şimdi analiz süreci. Bence bunu daha sonra yapmaları lazımdı. Analizi önce yapmışlar. Analizde neleri inceleyeceğiz? K kırk ikinin bu update sürecinde neler, ne gibi bir değişiklikler olmuş? Ondan sonra bu değişikliklerin e, o süreç içerisindeki o süreç içerisindeki değişikliklerden hangileri bug fixes'la veya güvenlikle ilgili performansı arttıran değişiklikler bunlar. Bunu bu sorulara cevap arayacağız. Daha sonra bu değişikliklerin hangileri uygulanabilir oldu, hangileri uygulanamadı gibi sorulara cevap arayacağız. E, analiz yaparken iki metodumuz var. Birincisi e, otomatik analiz, öteki de manuel. Yani manuel sampling dediği ve otomatik analiz zaten iki farklı yol. Otomatik dediğinde e, biz bir yazılım çalıştıracağız. Bu yazılım o modüllerin nasıl değiştiğini, o modülde neler değiştiğini, otomatik olarak neler yapılabildiğini handle etmeye yarayacak. Analizi o kendi yapacak bir nevi. Manuel sampling'de de zaten manuel dediğimiz örnek birkaç tane modül alacak, bakacak bu bug fixes mi, security fixes mi, neler değişmiş, onları inceleyip bir karara varacak. Bunu ayrıntılı olarak bakarsak <clears throat> şimdi bu otomatik analizde şöyle. Otomatik analizi yapması için öncelikle bir e, yazılımın olması. Otomatik nedir yani? Otomatik bir pseudo parser yazmışlar bunlar C plus plus'ta. Pseudo parser şuna yarıyor. Gidiyor o modüllerin, objelerin değişen kısımlarında okumalar yapıyor. İşte class keywordlerini okuyor, function definition'ları, branchları okuyor. Hani bunlarda neler değişmiş, ne kadar ne kadarı uygulanabilmiş, ne kadarı uygulanamamış diye otomatik olarak bakıyor. Sonra bize diyor ki bu bu kadar modülümüz var, bug fixes'ların bu kadarı oldu, bu kadarı olmadı gibi bir sonuç döndürüyor. Ee, mesela tabii biz otomatik yaptığımız için birçok şeyi de handle edemeyebiliyoruz. Mesela exception handler diye bir e, otomatik hata mesajını bu bizim bunun update'i geldiğinde bunu bizim e, otomatik analiz e, yazılımımız, pseudo parser'ımız bulamıyor. Bu tip şeyleri bulamama ihtimali var.
Peki oran olarak söylemek gerekirse yani bu transaction'ların biz yüzde yirmi ikisini bulabilmişiz. En iyi ihtimalle de yani otomatik analizin en iyi şekilde yapıldığını düşünsek bile yüzde kırk sekiz oranında bir tespit yapabilmişiz. Yani hangi modüller nasıl değiştiğiyle ilgili. En iyi ihtimal yüzde kırk sekiz. Otomatikman tabii bu değişiklikleri neleri tespit edebilmiş? Ee, neden tespit edememiş daha doğrusu? Yani neden kötü bu yüzde kırk sekiz, yüzde yirmi ikilik bir oran çıkmış ilk başta? Bakmış mesela bu update'lerin hepsi e, kernel modülleriyle ilgili olmayabiliyor. Basit update'ler de gelebiliyor. Ama otomatik yazılım olduğu için ne bunu ne zannediyor? Ha, bu bir modülü değiştirecek diyor. Programı boş boşuna kasıyor mesela. Bu tip hatalar olabilir. Initialize code, simple class gibi nedenlerden dolayı kötü bir performans. Sonuçta otomatik bir şey. Bunu öngöremeyebiliyor. En iyi ihtimal yüzde kırk sekiz olduğu için ikinci bir çözüm olarak, daha doğrusu ikinci bir analiz süreci olarak manuel sampling. Yani biz bunu alalım. Transaction'ları tek tek elle bakalım ne gibi değişiklikler olmuş, interface'in hangi tarafını değiştirmiş, bu update'ler neyle ilgili diye bir program yazmışlar. Web application. Bakıyorlar, tran-, transaction'ları inceliyorlar. Bu transaction'ları ele aldıklarında değişik sonuçlar buluyorlar. Şimdi tabii loglara bakıyorlar. Hangi modüllerin değiştiğine bakıyorlar. Bir oran tespit ediyor. Bu iki yüz elli tra-, bunlar tabii bu makalede iki yüz elli transaction örneği almışlar. Bunlardan yüzde otuz dokuzu, e, ignore edilmiş update'ler. Yani normalde o update'lerin aslında, e, yapılması lazım. Program için gere-, operating system için gerekli ama yapılmamış. Bunlar neyle ilgili daha çok update'ler? Yüzde, yüzde otuz dokuzun yüzde kırk sekizi bu. Yani geriye kalan değil. yüzde otuz dokuz ignore edilen update'lerin yüzde kırk sekizi restructuring ile ilgili. yüzde otuz altısı yeni özellikler, yüzde on biri bug fixes, yüzde beş de performansla ilgili update'ler. Yani bunlar ignore edilmiş.
Bunu kişi kişi mi ignore etmiş? Manual, manual.
Bunları mı? Bunları yakalayamamış hocam. Kişi değil. Kişi incelerken şimdi iki yüz elli transaction alıyor ya. Bu transaction'lardan sonuçta mevcut sistemle karşılaştırıyor. Yazdıkları programda bakarken yüzde otuz dokuzu ona göre, yani o inceleyen kişiye göre, e, evet, açıklamasına göre bu kadarı, yani bu oranlarda bir ignorance tespit edilmiş.
Açıklamasına göre bakıyor. Ha, açıklamasına göre.
Manuel.
Yüzde, yüzde otuz dokuzun yüzde kırk sekizi o zaman.
Evet hocam, yüzde otuz dokuzun yüzde, yani bunların toplamı yüzde yüz ediyor. O yüzde otuz dokuza tekabül ediyor.
Ee, burada şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım. Dynamic Update'in. <clears throat> Interface changes, e, dediğim gibi ilk başta anlatırken amaç interface'i değiştirip e, objenin oraya kodları gömüp daha sonra çalışan sistemi çalışmasını bozmadan devamlı sürede devam eden hale getirmek. İşte bunlar ne olabilir? Interface changes dediğimiz şeyler ne olabilir? Adding, renaming function, yani yeni bir fonksiyon ekleme, metot ekleme veya metodun ismini değiştirme olabilir. Ee, o metottan parametreleri silme olabilir. Ee, mevcut metotların geliştirilmesi olabilir. Bu interface changes. Bir de lazy update var. Yani bu update'i yaparken lazy şekilde yapıyor. Hibernate'i biliyorsunuz. Orada da lazy diye bir şey var. Onun gibi bir şey aslında da ayrıntılı olarak onu da anlatacağım. Şimdi interface change changes yaparken nasıl yapıyor? Burada adaptör denilen bir şey var. Adaptör. Yani bu adaptör aslında yazılımın kendisi. Yani o süreci yöneten bir yazılım düşünün. Modül bunlar da. Bu şekilde düşünün. Bu modül mevcut çalışan modül. Bu da olması gereken update edilmiş hali modülün. Şimdi bu modülü adaptör alıyor. Bütün verilerini. Sonuçta <clears throat> diyelim bu modülle birlikte çalışan elli tane daha modül var. Bunların boşa çıkmaması lazım. Bu sürecin devam etmesi lazım. Bu süreci devam ettiren şey bu. Adaptör. Adaptör bu süreci devam ettirirken aynı zamanda yeni sürecin kodlarını da mevcut kendi bünyesinde tutarak bir nevi buna doğru sistemi kaydırıyor. Ama kaydırırken safe olarak, yani güvenli bir şekilde kaydırıyor. Bu da kısacası dynamic update olmuş oluyor. Yani bir şekilde bizim sorunumuzu çözen şey adaptör. Tek tek yapıyor tabii bunu. Şimdi sonuçta <clears throat> update geldiği zaman bizim birçok şeyimiz, birçok modülümüz update olmuş olabilir. Binlerce yani bug'la ilgili, performansla ilgili, security ile ilgili bunların hepsi çok büyük modüller. Yani yüz tane, bin tane update gelmiş oluyor. Bunların hepsini tek tek ufak boyutta düşünürsek en küçük ayrıntısına geliyor. En küçük ayrıntısını önce güncelliyor. Sonra büyük parça, sonra büyük parça, sonra zaten hepsi bitmiş oluyor. Yani küçükten büyüğe doğru gidiyor. Küçük küçük update'lerle sistemi çalışmasını bozmadan devamlı ve kararlı hale getirmiş oluyor. Bunu yaparken ne kullanıyor? İşte demin başta söylediğim O T T diye bir table vardı. Object Translation Table. O K kırk ikinin bir özelliği. K kırk ikinin o modüller hangi modülleri etkiliyor diye bakıyor tabloya. Ha, bu modülleri etkiliyor. O zaman o modüllere diyelim bir cevap dönmesi gerekiyorsa adaptör döndürüyor bu cevabı. Ama aynı zamanda yeni gelen update'leri de yüklüyor.
Ya kısacası virtual bir şeymiş gibi düşünebilirsin. Yani virtual machine'ler nasıl n tane kurulunca işte biri çöktüğü zaman ötekini kullanıyordu. Bunda da hani öyle bir mantık düşünebilirsin. Mantık olarak tabii, şey olarak değil. Aynı buna benzer bir yapıda. <clears throat> İşte bu adaptör dediğimiz yapı neleri destekliyor? E, virtual method numbers, işte bir fun, e, metot eklendiğinde buna gerekli e, uyarlamaları yapıyor. İşte parametre değiştiğinde vesaire, herhangi bir parametre eklendiğinde bunun için gerekli cevabı dönüyor. E, vesaire. Ya bir obje çağrıldığı zaman ona error kodu dönmesi gereke, gerektiği zaman veya bir value dönmesi gerektiği zaman bunların hepsini adaptör sağlıyor. Lazy update'te lazy şu şekilde oluyor. Yani bir update'in diyelim bin tane objeyi etkileyen bir update olduğunu düşünürsek bunun hepsini birden sistemi değiştirmeye, bütün interface'leri bininin birden interface'ini değiştirmeye kalkarsak bu sistemi çok yorar. Yani sistem kullanılamaz hale gelir. Bunu lazy olarak yapıyor. Yani yavaş yavaş modül modül küçük küçük şekilde yapıyor. Yani burada dediği zaten anlattığı da o. Binlerce bir modül binlerce prosesi kullanabilir. Binlerce modülü kullanabilir. O yüzden bizim bunu peyderpey yapmamız lazım. Hepsini bir anda yapmamamız lazım. Lazy şekilde. Buna da lazy update deniyor. Ee, anlattığı bu özetle. Ee, sonuç olarak da biz bir sistemin nasıl update edilebildiğini, yani reboot etmeden nasıl çalışan bir sistemin update edilebileceğine dair teknikler ortaya sunduk. Ee, bu modelde gelen update'lerin yüzde yetmiş dokuzu çalışan sistemde entegre edilmiş. Yani başarılı. yüzde birde runtime overhead yaşanmış bu makalenin analiz sonuçlarında. Sorunuz varsa.
Şimdi update'te e, veya program installation'da bazı programlar biliyorsunuz yükledikten sonra restart ediyorlar. Bazıları ise etmiyorlar. E, restart etme geleneği genelde belli bir programlama kültürüyle alakalı. E, tam da bilinçli yapıldığını düşünmüyorum. Geçenlerde bir tane printer driver'ı yükledim Macintosh'a. Bizim bölümün printer'ını. Restart etmeler, şey yapmalar değişik. Tamamen interface de değişik. Alakasız bir şekilde hemen restart etmeye çalışıyor böyle. Halbuki başka printer driver'larını da yüklüyorum. Onlar öyle değil. Demek ki programcıya da bağlı yani. E, kendini biraz daha güvendi. Ben temiz restart edeyim de işte nasıl olsa e, tekrar düzelir gibi bir şey var. O çok iyi değil. Programın şey kalitesini düşürüyor. E, algılanan kalitesini düşürüyor yani. Bir şeyi install eder etmez bütün makinenizi reboot etmeye çalışıyorsa bir program, demek ki iki şeyi yapıyor. Bu bir diplere bir yere yerleşiyor. Bu sizin istediğiniz bir şey değil. Yani yüklediğiniz zaman. İkincisi e, Acemice yazılmış olabilir. Hani restartla işi çözmeye çalışıyor. Bu profesyonelce bir yaklaşım değil. Olabildiğince bundan kaçmak lazım. Yani yapabiliyorsanız ya da yapıyorsanız da bilinçli yapmak lazım. Bu da ona bir güzel bir örnek.
Evet hocam.